Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere on birinci sınıf Osmanlıca ders kitabımızın yüz seksen yedinci sayfasında bulunan Türkü adlı e, şiiri okuyacağız. İnşallah istifadenize sunacağız. Bakalım burada ne diyor kıymetli arkadaşlar. Bülbül ne ötersin Çukurova'da, eşin şahin kapmış kendi yuvada, kendin yuvada. Kendim gurbet ilde, gönlüm sılada. Ötme garip bülbül, gönül şen değil. İkinci kıtamızı okuyalım. Bülbül ne yatarsın, bahar erişti. Kırmızı gül goncasına kavuştu. Sılada sevdiğim aklıma düştü. Ötme garip bülbül, gönül hoş değil. Şimdi ilk iki kıtamızı hızlı okuyalım. Bülbül ne ötersin Çukurova'da, eşin şahin kapmış kendin yuvada. Kendim gurbet ilde, gönlüm sılada. Ötme garip bülbül, gönül şen değil. Bülbül ne yatarsın bahar erişti, kırmızı gül goncasına kavuştu. Sılada sevdiğim aklıma düştü. Ötme garip bülbül, gönül şen değil. Aşağıdaki kıtamızda okuyup ondan sonra yukarıya geçelim. Bakalım burada ne yazmışlar. Bülbül ne yatarsın, bahar yaz geldi. Bizim göle ördek geldi, kaz geldi. Sılada sevdiğim benden vaz geldi. Ötme garip bülbül, gönül şen değil şeklinde. Diğer iki kıtamızı okuyalım. Şuradan itibaren bakın. Bülbül ne yatarsın, baharın vakti, yıkıldı gönlümün sarayı tahtı. Böyledir alemde aşıkın bahtı. Ötme garip bülbül, gönül şen değil.
Bülbül hiç durmayıp efgan edersin, bir an aram etmez, her an ötersin. Aşıkların bağrın büryan edersin. Ötme garip bülbül, gönül hoş değil. Evet, bayağı dertli bir şiirmiş kıymetli arkadaşlar. Bu şiirde bana çok güzel duygular yaşatıyor. İnşallah sizler de sılayı, gurbeti bu şiirimizde beraber yaşıyorsunuzdur. Son kıtamızı okuyalım. Gülün nazlı ömrü gelip e, ne yapıyor? Geçiyor. Bülbül kafesinden kaçmış uçuyor. Kervan yükün almış konup göçüyor. Geçiyor daha doğrusu. Ötme garip bülbül, gönül şen değil. Kıymetli arkadaşlar, bu şiirimiz anonim olarak kayıtlara geçmiş. Emre Sarı Türkülerin Doğuşu adlı kitaptan düzenlenmiştir diyor. Kıymetli arkadaşlar, isterseniz bir de hızlı şekilde okuyalım. Hem gözlerimiz aşinalığı iyice otursun. Bu metinler kıymetli arkadaşlar, şiir metinleri, türkü metinleri Rika yazısını okuma hususunda sizlere çok yardımcı olacak inşallah. O yüzden bol bol böyle kısa cümleli şiirler, hikayeler okuyabilirsiniz. Türkü. Bülbül ne ötersin Çukurova'da, eşin şahin kapmış kendin yuvada. Kendim gurbet ilde, gönlüm sılada, ötme garip bülbül, gönül şen değil. Şimdi ikinci kıtamız. Bülbül ne yatarsın bahar erişti, kırmızı gül goncasına kavuştu. Sılada sevdiğim aklıma düştü, ötme garip bülbül, gönül şen değil. Son kıtamızda. Bülbül ne yatarsın bahar yaz geldi, bizim göle ördek geldi, kaz geldi. Sılada sevdiğim benden vaz geldi, ötme garip bülbül, gönül şen değil. Şimdi de dördüncü kıtamız bakalım. Bülbül ne yatarsın baharın vakti, yıkıldı gönlümün sarayı tahtı. Böyledir alemde aşıkın bahtı, ötme garip bülbül, gönül şen değil.
Bülbül hiç durmayıp efkan edersin, bir an aram etmez her an ötersin. Aşıkların bağrın büryan edersin, ötme garip bülbül, gönül şen değil. Gülün nazlı ömrü gelip geçiyor, bülbül kafesinden kaçmış uçuyor, kervan yükün almış konup geçiyor. Ötme garip bülbül, gönül şen değil. Kıymetli arkadaşlar, ben bu türküyü daha önce hiç dinlemedim. E, sizler dinlediniz mi, dinlemediniz mi? İsterseniz yorumlara yazın bakalım. Hiç dinleyen var mı aramızda tespit için? Güzel bir türkü metnini böylece okumuş olduk. Sizlerin istifadesine sunduk. Yeni derslerde görüşünceye kadar Allah'a emanet olun sevgili gençler.